Kendi halimde bir gençtim. Deli dolu. Kendi bildiğinden şaşmayan. Hiç beklemediğim, umut etmediğim bir andı. Fatma hocamla karşılaşmam. Meğer dönüm noktası denilen yerdeymişim. Benim bile fark edemediğim bir an. Sanki yıllar yılı bu an beni beklemiş gibi. Öyle masum, öyle duygu dolu. Fatma hocamın belki bir dokunuşu, belki bir sözüydü beni bekleyen. Umudu bitmişlerin küçük bir umuda sarılması gibiydi benim Fatma hocam.